Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın yirmi ikinci günündeyiz. Artık böyle farklı bir iklim esiyor. Yavaş yavaş Ramazan'ın sonlarına doğru yürürken bir hüzün de kaplıyor yüreğimizi. Ama bir taraftan da bir gayrete bizi sevk ediyor ki bu günleri daha farklı ve daha coşkulu bir biçimde ihya edelim. İnşallah bu son günlerde daha da gayretlerimizi arttırarak Ramazan'dan ihya, Ramazan'ı ihya etmenin farklı bir gayretini vereceğiz. Allah hepimize bu uğurda yardım etsin, bedenlerimize sıhhat versin, iştiyaklarımızı arttırsın, ibadet neşvelerimizi çoğaltsın. Ramazan'ın hayrından, rahmetinden, bereketinden hepinizi, hepimizi daha fazla nasiptar eylesin. Şimdi benim güzel kardeşlerim, yirmi ikinci gündeyiz. Bakın şimdiye kadar yirmi iki tane bugünle beraber sahabe efendimize misafir olduk. İlk günü hatırlarsanız anaların anası Hazreti Hatice annemizle sözün perdesini kaldırmıştık ve bugün de yine bir annemize misafir olacağız. Annelerimiz bizim medreselerimiz biliyorsunuz. Kendi öz annelerimiz de böyle. Müminlerin anneleri olan peygamber evinin sultanları da böyle. Yani onlar bizim annelerimiz kılınırken şu aziz kitapta çok farklı bir hukuk aslında oluşuyor bizlerle onlar arasında. E, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hücre-i saadetini oluşturan o her biri de cennet kadını olan o büyük insanlar yaşadıkları hayatla Allah Resulü'nün o güzide hayatından bize o kadar önemli şeyler aktarırlar ki öyle böyle değil. Onun için eğer biz peygamberimizi iyi tanımak istiyorsak en başta tanımamız gereken isimler inanın ki peygamber evinin sultanları olan o annelerimiz, o hanımlar ki şimdi o annelerimizden birine hem de çok özel birine misafir olacağız. Onun rahlesinin önüne oturacağız. Kim bu annemiz? Aslen Yahudi olan Hazreti Safiye anamız. Safiye annemiz Beni Nadir Yahudilerinden, yani Medine'de, aslında Medine'de doğuyor. Miladi altı yüz onda doğduğuna dair rivayetler var biliyorsunuz. Onun hayatını eğer araştıranlar varsa bu tarihi göreceklerdir zaten.
Benu Nadir Yahudileri Medine'de ihanet edince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları sürüyor biliyorsunuz Hayber'e ve onlar Hayber'e gidiyorlar. Yani Safiye anamız Medine'de doğuyor. Çocukluğunun bir miktarı da Medine'de geçiyor. Genç kızlığa da hatta Medine'de adım atmış oluyor. Ama ne zaman ki Benu Nadir Yahudileri ihanet edince Allah Resulü de onları işte Hayber'e sürdüğünde o da Hayber'e sürülmüş oluyor. Kendisi öncesinde iki evlilik yapmış. İlk kocasından boşandıktan sonra ikinci eşiyle evleniyor ve o ikinci eşi Hayber kuşatması sırasında Müslümanlar tarafından öldürülünce, babası Huyey de öldürülünce Hayber'in arkasından esir alınıyor Safiye anamız. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın nasıl güzel bir yaklaşımı olacak Efendimizin. Safiye anamız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin payına düşünce Efendimiz Safiye annemize diyor ki istersen Müslüman ol, seni nikahımın altına alayım, benim hanımlarımdan biri ol. İstersen seni salıvereyim, azat edeyim, ailene dön. Safiye annemiz böyle bir güzel işte ne diyelim karşılıkla, böyle güzel bir teklifle karşı karşıya kalınca Allah Resulü'nü tabii ki tercih ediyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tercih ederek onun hanımlarından biri olma şerefine nail oluyor. Ve böylelikle Hayber dönüşünde yolun bir yerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onunla dünya evine giriyor. Şimdi o geceye ait bir hatırayı da burada hatırlayalım. Biliyorsunuz biz Eyüp Sultan'dan şu anda size hitap ediyoruz. Ebu Eyyub El Ensari'nin yanı başından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey söylememiş. Düğün gecesi kendisine bir çadır kurulmuş. O çadırın kapısında Ebu Eyyub El Ensari sabaha kadar nöbet tutmuş. Sabaha karşı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem abdest ihtiyacını gidermek için çadırından çıkınca Ebu Eyyub El Ensari Resulullah'ı görünce seviniyor, tekbir getiriyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Efendimiz de şaşırıyor niye böyle bir durum oldu diye. Ebu Eyyub El Ensari'ye diyor ki hayırdır Ebu Eyyub, niye böyle? Vallahi diyor ya Resulallah, içim el vermedi. Nihayetinde Safiye babası, akrabaları, kocası öldürülmüş bir kadındır ve bir Yahudi kadınıdır. Kendi kendime dedim ki belki de Resulullah'a bir zarar oluşabilir, bir zarar gelebilir. Sana bir zarar gelmesin diye çadırın önünde sabaha kadar nöbet tuttum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca çok duygulanıyor ve orada Ebu Eyyub El Ensari'ye bir dua ediyor. Allah'ım diyor, Ebu Eyyub El Ensari uykusuz kalarak nasıl ki sabaha kadar beni koruduysa sen de onu koru diyor.
İnanın benim güzel kardeşlerim, bakın yıllar sonra o kabrinin bura, bu zamana kadar gelmesi, yani Hicri elli ikide burada vefat ediyor biliyorsunuz Ebu Eyyub el Ensari. Ne zaman İstanbul fethediliyor, aradan kaç asır geçiyor? O kadar bir mesafeden sonra da kabrinin korunması ve o kabrinin bugünlere kadar gelmesi ve bugünlerden de inşallah kıyamete kadar gitmesi belki de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu duasının bir tecellisidir. Sonra da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye varınca bir düğün yemeği, belki yolda düğün yemeği ikram ediyor Müslümanlara. Böylelikle Safiye anamız sultanlardan biri oluyor ve o eve gelince bambaşka bir hava getiriyor, bambaşka bir biçimde bir değer getiriyor. Şimdi Safiye annemizin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle hatıraları çok. Mesela biz onu annelerimiz içerisinde nasıl biliriz? İbadete çok düşkün, oruçlarına çok farklı bir biçimde sahip çıkan, namazlarını kılan, hayır hasanatı çok olan, infakı çok seven, insanlarla uyumu çok çok güzel olan birisi. Bütün bunların hepsinin yanında o annelerimiz içerisinde en iyi yemek yapan birisi. Bununla alakalı da bir hatırayı birazdan sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi aleyhissalatü vesselam Efendimiz ondan razı ve memnun olarak yaşıyor. Mesela Efendimizin son günlerinde artık Efendimiz vefat edeceği sırada Resulullah'ın yanı başında ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Orada diyor ki ya Resulallah keşke senin yerinde ben olsaydım. Bunu deyince diğer annelerimiz farklı bir böyle imada bulunuyorlar kaş göz hareketleriyle. Allah Resulü diyor ki Safiye doğruyu söylüyor. O ihlasla bunu söylüyor diyerek onun o söylediği sözünün altına imza atıyor. Mesela o Safiye anamızın yıllar sonra Hazreti Osman döneminde Hazreti Osman'ın evi kuşatıldığı zaman o eve nasıl azlık taşıdığını kaynaklarımız bize nakleder. Asiler bunu engellediklerinde bakın imkan üretiyor. Uzunca bir tahta buluyor Hazreti Safiye anamız. Kendi evinden Osman radıyallahu anh'unun evine o tahtayı uzatıyor. Yine ona yiyecek yemek işte ulaştırarak o asilerin ona muhasara altında yaptırdıkları o sıkıntıları giderme adına adımlar atıyor. Safiye anamız böyle bir anne. Şimdi onun hatıralarına geleceğiz ama önemli bir şeyi de burada söylemiş olalım. Bir gün mesela Ayşe annemiz, biraz Safiye annemizin boyu kısa, bir şey söylerken boyu kısa kadın mı diye bir ifade söylüyor. Bu kadar, boyu kısa bir kadın mı diyor. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sözden hiç hoşnut olmuyor. Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam insanların bedenleriyle, insanların konuşmalarıyla, insanların aileleriyle, insanların yapılarıyla bu manada işte tahkir amaçlı sözlerin söylenmesinden hiç hoşnut olmaz. Hiç. Ve Ayşe anamız ya Ayşe anamıza dönüp diyor ki Ayşe öyle bir söz söyledin ki o söz denize düşse Denizin bütün suyunu bozardı, ifsad ederdi. Söylemeyin böyle sözleri. Bakın Allah Resulü bunu söylüyor. Onun için bugün de böyle Safiye anamızın üzerinden Ramazan içerisinde özellikle dilimizin ayarları noktasında böyle bir örnek almak durumundayız. Şimdi o Safiye anamız çok iyi yemek yapardı diyordum ya. Bir gün Ayşe annemizin odasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safiye anamız da güzel bir et yemeği yapmış, böyle koymuş tencerenin içerisine, tabakların içerisine getiriyor. Allah Resulü onun geldiğini görünce yemeğin kokuları da odanın içerisine şöyle yayılınca seviniyor Efendimiz. Böyle bir sevinç ortaya koyunca Ayşe anamız biraz kıskançlık damarı fazlalaşıyor orada, sinirleniyor. Kendi rivayet ediyor Ayşe annemiz bu olayı bize. Diyor kalktım ayağa, sinirle gittim, aldığım gibi o tabağı yere vurdum ve yere vurur vurmaz o yemek orada darmadağın oldu, tabakta kırıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda yapılıyor benim güzel kardeşlerim, dikkat buyurun. Ama Allah Resulü öyle birisi ki yani gerçekten o ahlakına kurban olduğumuzdan alacağımız çok çok dersler var. Anamız diyor ki Ayşe annemiz, bunu yaptım ama öyle bir utandım sonra, öyle bir utandım. Başımı kaldırıp Resulullah'ın yüzüne bile bakamadım. Sonra bir miktar bir müddet sonra bir kaldırdım başımı ki Resulullah tebessüm ediyor. Ya Resulallah kusura bakma, bir anda kendimi tutamadım dedim. Ne olur bana bir yol göster, bunun kefaretini ödeyeyim dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe dedi, bunun kefareti tabağa karşı tabak, yemeğe karşı yemektir. Ayşe anamız diyor ki tabak kolay ya Resulallah, bir yerden buluruz. Yemeği kim yapacak? Çünkü Ayşe anamızın pek öyle bir kabiliyeti yok. Allah Resulü birbirlerinin arasındaki hukuk yeniden tesis edilsin diye Safiye'den rica et, o bir daha yemeği yapsın diyor. Böylelikle Ayşe annemizi bir daha Safiye anamıza gönderip onun gönlünü de aldırarak yemeği de tekrardan yaptırarak böyle bir hal yaşatıyor. Yani peygamber evinden bahsediyoruz bakın, o evde de neler neler yaşanıyor, neler neler görülüyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim, Safiye anamızdan biz hadis kitaplarımızda sadece on tane hadis okuruz ve on tane de çok önemli olayı gerçekten okuruz, önemli bilgileri okuruz. Onlardan iki tanesini size nakledeceğim. Onlardan birisi şu, annemiz diyor ki Safiye annemiz, ben diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle Medine'ye doğru gelirken onun bineğinin arkasındaydım. Aramızda hiçbir şey yok, arka arkayayız böyle. Ve ben diyor çok yorulmuşum, günler böyle geçmiş. Ara ara uyukluyorum, uyuk, uyuklarken de başım böyle devenin işte hörgücüne, semerine değiyor. Allah Resulü onu görünce böyle benim zarar görmemem için bana destek oluyor. Ey Safiye diyor, sakin ol, rahat ol deyip beni rahatlatıyor.
Bir müddet sonra bir yerde konakladık diyor. Ne olur dikkat edin buraya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına, nezaketine çok önemli bir biçimde şahit olacağımız bir olaydır bu. Döndü bana dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Safiye dedi, akrabalarına, babalar, baban, babana, kocana yaptıklarımdan dolayı bana kızgın mısın? Allah Resulü bir savaş yapmış ya ve nihayetinde Hayber'deki Yahudiler öncesinde Benu Nadir Yahudileri ihanet etmişler. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımının gönlünü alıyor ya, bana kızgın mısın diyor. Safiye anamız diyor ki ben bir şey söylemedim, başımı eğdim böyle sessiz kaldım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kızma ey Safiye. Vallahi onlar şöyle şöyle yaptılar diye biz böyle davrandık. Yani onların yaptıkları o ihanetlerinin neticesinde bunu yaptık diyor. Tabii ben Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a sonra o manada farklı bir şeyler söyledim diyor. Böyle bir ahlak, böyle bir nezaket, hanımlarıyla böyle bir iletişim kuran bir peygamberden bunu alıyoruz. İnşallah şu Ramazan günlerinde özellikle evli kardeşlerimize, bize, hepimize örnek olur bunlar da kaybettiğimiz o nezaketi, o zerafeti, o nezaheti yeniden kazanmamıza şu Ramazan günleri bir daha fırsat olmuş olur. Şimdi önemli bir rivayet, bir itikafa şahit olacağız ve yine Safiye anamızın naklettiği bir hadise ki o hadisenin üzerinden inanın ki çok ciddi bir biçimde mesajlar alırız. Allah Resulü'nün itikaf günleri. Şimdi Efendimizin hanımları, analarımız Mescid-i Nebevi'nin etrafında biliyorsunuz hücreleri. Şöyle sol tarafta Ayşe annemizin, Ümmü Seleme annemizin ve diğer annelerimizin kaldığı odalar var biliyorsunuz. Safiye annemiz ve diğer birkaç annemiz de mescidin arka tarafında, yani biraz daha uzaktalar. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem itikafta olduğu bir gün Safiye annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ziyarete geliyor. Böyle mescidin kapısında konuşuyorlar çünkü Efendimiz mescitten çıkamaz itikafta olduğu için. Konuşurlarken sözleri bittiğinde Safiye annemiz tam orayı terk edeceği anda iki ensardan sahabi, ikisine de binlerce kez selam olsun, bazı etraf kitaplarından, şerh kitaplarından çıkarıyoruz o iki sahabinin kim olduğunu. Usayd İbni Hudayr ile Abbad İbni Bişir. Onlar da oradan geçiyorlar. Bakıyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hanımla konuşuyor. Biraz daha böyle yürüyüşlerini hızlandırarak hızlı hızlı gitmeye başlıyorlar. Efendimiz durun diyor, durun diyor. Onları durduruyor, Safiye anamız da durduruyor. Onlar dönüp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme buyur ya Resulallah dediklerinde bakın diyor, bu hanımım Safiye'dir diyor.
Şimdi Resulullah bunu deyince bir anda o iki sahabi de, iki de ensardan büyük isimler biliyorsunuz. Subhanallah ya Resulallah diyorlar. Sanki biz başka bir şey mi düşüneceğiz sanki? Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları niçin durduruyor ve niye Safiye olduğunun altını çiziyor? Olur ki akıllarına başka bir şey gelir. Resulullah başka bir hanımla mı konuşuyor, başka bir şey mi oluyor diye bu manada bir tedbir olsun diye bakın diyor, bu hanımım Safiye'dir diye gösteriyor. Onlar da bu manada Subhanallah deyip tepkilerini ortaya koyunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın önemli bir söz söylüyor. Diyor ki şeytan insanın bedeninde kanın dolaştığı gibi dolaşır. Olur ki şeytan sizin aklınıza kötü bir şey getirir de siz de bu manada başka şeyler düşünürseniz Allah korusun günaha girersiniz. Hatta Resulullah'a böyle bir şeyi isnat ettiğiniz için küfre girersiniz. Onun için bunu iyi bilin ve bu noktada bu bilgiyle gidin diyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim bakın bu rivayet Safiye anamızın naklettiği bir rivayet. İnanın fıkıh kitaplarımızda onlarca meselenin delili olmuştur biliyor musunuz? Yani itikafta işte hanımın eşini ziyaret etmesi, itikafta ziyaretçilerin gitmesi, ziyaretçilerin konuşulması, itikafta olan şahsın gelen misafirleri uğurlaması, onları geçirmesi için çalışması, neler neler, biz oralara girmeyeceğiz. Ama burada iki tane önemli mesaj var ki şu Ramazan gününde vallahi bunun üzerinde biraz durmak ve ciddi bir muhasebe yapmak durumundayız. O ne biliyor musunuz? İki temel ahlaki ilke. Birincisi, ne ile karşılaşırsak karşılaşalım, ne görürsek görelim hüsnü zanı esas almak durumundayız. Birini gördük mesela, yanında birisi var. Hüsnü zan, hüsnü zan. Allah Resulü bunu söylüyor. Aslında bu yaşananların üzerine bunu alıyoruz. İkinci bir ahlaki ilke daha var ki o da çok önemli. İnsanların suizana düşmemeleri için tedbir almak zorundayız. Birileri sizi bir halde gördü. Ne halde olursa olsun mesela. Ya ona bir açıklama getir. Getir ki insanlar suizana düşmesinler. İnsanların aklına bir şey gelmesin. Resulullah ya sahabeyi uyarıyorsa eğer, mesela sen toplumun önünde birisisin, tanınan birisisin, olumsuz bir şey yani olumsuz değil ama olumsuz anlaşılmaya müsait bir şey mesela. Böyle bir durum yaşadığında tedbir al, tedbir al ki suizana düşülmesin. Bakın Safiye anamızın yaşadığı bir hatıra bize ne kadar önemli mesajlar veriyor. İnşallah anlayanlardan oluruz, İnşallah kavrayanlardan oluruz. İnşallah bütün nebevi hakikatleri içselleştirerek şu çağın böyle damarları ahlaki zafiyetlerden dolayı çatlamış, nezaketsizlikten dolayı çatlamış, zerafetsizlikten dolayı çatlamış şu çağa böyle bir nefes taşımış oluruz. Allah hepimize bunu nasip eylesin. Şimdi benim güzel kardeşlerim, başımdaki takkenin nereye ait olduğunu bilmem çıkarabildiniz mi? Nezaketten bahsettik, zerafetten bahsettik, işte nezahetten bahsettik. Bu kavramların neşvu neva bulduğu bir coğrafyanın takkesini başımıza tac ettik. Neresi burası? Balkanlar. Gerçekten bizim için çok farklı bir değeri olan Balkanlar coğrafyası ve özellikle de o Balkanların incisi olan Üsküp, özellikle Osmanlı kenti olan, Osmanlı şehri olan Üsküp'ümüzü bugün başımıza tac ettik. İstedik ki Makedonya'ya, Romanya'ya, Macaristan'a, Yugoslavya'ya, Bulgaristan'a, hatta biliyorsunuz orada da Batı Trakya'da bir sürü kardeşimiz var. O Balkanlar coğrafyasının tamamına bugün dua edelim. O coğrafyaya Allah iman selameti versin diye şöyle icabet saatine, yani iftara doğru yürüdüğümüz anlarda dualarımızı o topraklar için edinelim istedik. Üsküp'ümüz biliyorsunuz Balkanların incisi dediğimiz gibi, yani bambaşka bir şehir. Her adımında Osmanlı'nın kokusunu hissederiz. O topraklar hep öyledir biliyorsunuz Balkanlar. Hatta burada bir hatırayı da söylemiş olalım. Sultan Abdülhamit zamanında Hindistan'dan davetçi Müslümanlar geliyorlar ve istiyorlar ki Balkanlara gidip oralarda tebliğ ve davet çalışmaları yapsınlar. Sultan Abdülhamit'e bu talep iletilince Sultan Abdülhamit diyor ki Hindistanlı kardeşlerimizi Arap coğrafyasına gönderelim. Balkanlar bizim coğrafyamızdır. Oraya bizim alimlerimiz gitsin. Çünkü o toprakların insanının diliyle, gelenekleriyle, görenekleriyle bizimki aynıdır diyor. Böyle olduğu için de o topraklar bize aittir diyor. Gerçekten bize aittir. O topraklar bizimdir. İnanıyor ve umut ediyoruz ki o toprakların altında olan ruh yeniden yeşerecektir. Coğrafi olarak çok güzeldir biliyorsunuz, coğrafya olarak o topraklar, Balkanların her bir tarafı öyledir de Üsküp'ümüz bambaşkadır. Ama dua ediyoruz ki coğrafi olarak güzel olan o topraklar iman olarak da güzelleşsin. İmanın selametini Allah o topraklara en yakın zamanda ulaştırsın. Gençlerimizi, hanımlarımızı, çocuklarımızı, yaşlılarımızı, bütün ehli imanı ve o toprağın bütün insanlarını hidayetle ve imanla buluştursun. Hepinizi Allah'a emanet ediyor, dua ediyor, sizlerden de dua bekliyorum.